Merhabalar, Ümit Gündüz ben, Ümit Fotoğrafçılık'tan. Şimdi size Photoshop'ta Action nasıl yapılır, Action ne işimize yarar, bununla ilgili bilgi vereceğim. Action'ın güzelliği şu, bizim fotoğrafımızı, bizim zamanımızı hızlandırmak asıl amacı. Nasıl? Sallıyorum, bir müşteriyle 10 dakika uğraşıyoruz. Action yaptığımız zaman bu 7 dakikaya düşer. Neden? Örnek verecek olursak, sadece bir örnek veriyorum. Biz şu an bir fotoğrafı, işte işlemleri bitirdik. Fotoğrafın crop'unu attık. Bu bir action'dır. Ne yaptı makine? Fotoğrafı yeni bir sayfa açtı. Yeni bir sayfaya bütün fotoğrafları tek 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 yerleştirdi. Direkt çıktı alma seviyesine geldi şu an. Bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Şimdi action'ı kendimiz hazırlayacağız. Ctrl O dedim. Fotoğrafın bütün işlemlerini bittiğini düşünelim. İşte crop'unu falan attığını düşünelim. Sonra arkasını siyah yaptığımızı düşünelim. Böyle çizgi işte yaptığımızı düşünelim. Şimdi buradan eylemlere geliyoruz. Eylemlere. Ben şimdi burayı siliyorum. Tekrardan size göstermek amaçlı. Şimdi burada hatta şunu da sileyim. Buraya dörtlü dizme diyorum. 10, 10, 15'e. Kaydet diyorum. Buradan da action'dan buna şey diyor işte, dörtlü dizme diye yine bir kadar isim açalım. Şimdi diyor ki işte bu tuşlar hangi kombinasyonda olsun diyor. Ben Ctrl Shift F12 yaptım. Bakın Ctrl Shift F12'ye bastığım zaman bu benim yapmak istediğim neyse onu yapacak. Yani çalıştıracak. Kaydet dedim. Şunu da kapatayım. Ctrl L dedim. Yeni bir sayfa açtım. 10 santim 15 santim. Ben 500'de çalışıyorum. Oluştur dedim. Sonra Ctrl A yaptım. Ctrl A ile bütün her tarafı seçtim. Ctrl C ile kopyaladım. Buraya geldim. Ctrl V ile yapıştırdım. Şimdi sıkıntımız şu. Bu arkası beyaz değil. Neden beyaz olmadığını da açarken yanlış açmışız. Şimdi bunu komple beyazlaştırdım.
Ondan sonra Ctrl V yaptım yine. Yani yine yapıştırdım. Sonra bir Ctrl V daha yaptım. Onu da yapıştırdım. Bir Ctrl V daha yaptım. Onu da yapıştırdım. Şu an dörtlü dizmeyi bitirdi. Şimdi ne yapmam lazım? Artık kaydı durdurmam lazım. Artık ne yaparsam artık kaydetmeye çalışacak. Kaydı durduruyorum. Kaydı durdurdum. Şimdi kapatıyorum. Şu an vesikalama geldim. Ctrl Shift F12 yaptım. Gördüğünüz gibi şeyi dizdi. 10-15'e dizdi. Bak, her şeyi kaydetti. Ne yaptıysam ona hepsini kaydetti. Şu an dörtlü dizdi. Action kullanımı da böyledir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.